Saçlarım çok güzel oldu. Örünce çok güzel oldu. Özel pony işaretim çok güzel. Kendimi çok seviyorum. Gözlerim çok güzel, yemyeşil. Çok güzel koşarım. Çok güzel şarkı söylerim. Açıkçası senin pek fazla güzel şarkı söylediğini zannetmiyorum. Neden olumsuz düşünüyorsun? Ah, canım sıkılıyor çünkü. Ya senin uçabilme özelliğin var, kanatların var ama uçmuyorsun. Uçsana, eğlensene. Açıkçası benim senin gibi kanatlarım olsaydı uçardım ve canım asla sıkılmazdı. Senin canın hiç sıkılmıyor. Hep kendini geçiştirmeye çalışıyorsun. Ama senin gibi olumsuz düşünmüyorum. Of, canım sıkılıyor. Yapacak bir şeyler bulmamız lazım. Geçen canımız sıkıldığımızda kabuk ve pembiş kek yapmıştık. Hem de kocaman dev bir kek. Biliyorum, ben de yemiştim. Bu sefer de bir şeyler yapsak, dev bir şey yapsak ne güzel olur. Kocaman, yiyince hiç bitmeyecek bir şey yapsak. Ben birazcık aynadan kendime bakacağım. Sen de o sırada düşün. Of, sen tamam, aynadan kendine bakıp çirkin bir şekilde şarkı söylemeye devam et. Çirkin miyim ben? Hayır ya, sen çirkin değilsin, sen güzelsin, sesin çirkin. Ha. Of, gideyim şuralara doğru uçayım. Hey, kafama çarptın. Özür dilerim. Buldum, bu çok iyi bir fikir. Hemen ponileri çağıralım. Evet, hadi hemen pony gökkuşağını ve elmayı çağıralım. Bizi mi çağırıyorsunuz? Ben geldim bile. Ne oldu? Aklımıza bir fikir geldi. Canımız çok sıkılıyordu ve bizim de aklımıza bir fikir geldi. Ya tamam. Söyle hadi, fikir ne? Fikri söyle. Dev, hiç bitmeyecek bir sürü puding yapacağız. Ne? Evet ama öyle minik tabaklarda değil. Kocaman olacak. Bir puding havuzu. İçine girebiliriz. İçine girmeyiz de. E yani içine girmeyiz de yeriz. Evet, harika. Malzemeler. Malzemelerim. Arkadaşlar, malzemeleri ben buldum bile. Ne? Konuşmalarınızı şahitlik ettim. Sen harikasın Elma. Hadi hadi hemen gidelim. Başlayalım. Zaten puding yapmak kolay bir şey. Evet. Kekten daha kolay. Hadi hadi. Taratat. Aa, burası çok güzel. Vay. Ben birazcık burada kestirebilir miyim? Siz onu yapın. Ben de yerim. Şunu biraz şöyle çekeyim. Hmm. Tabii ki. Hadi hemen biz de hemencik pudingi yapalım. Tamam. Öncelikle puding tozunu dökelim.
Şimdi de sütü. Sütü pudingden daha fazla dökmemiz lazım normal olarak. Şimdi karıştıralım. Şimdi bunu ocağın yani ateşin başında kaşık karıştıracağız. Kaynadıktan sonra da ateşin altını kapatıp karıştıracağız. Sonra dolaba koyacağız ve yiyeceğiz. Evet. Oley. Evet. Şimdi bunu ısıtacağız. Ama camın sıcakta çatlamaması için, yani kırılmaması için e, bunu bir tencereye dökeceğiz. Küçük tencereye. Hey, bulabildiğimiz en küçük tencere bu. Yapacak bir şey yok maalesef. Hemen bunu dökelim. Uzun bir süre bekledik. O yüzden çikolata dibe çökmüş. Umarım düzgün bir puding ortaya çıkarabiliriz. Ama önce şöyle şu dibindekileri de iyice kaşıkla sıyıralım da. Tamam. Umarım puding olur. Hadi şimdi ocağa gidelim. Hemen e, bunu şöyle şuraya koyalım. Şimdi bunu açar mısın? Sen uçabiliyorsun. Hemen. Oh, sanırım yanlış taraf. Hı, oldu. Hadi şurada bekleyelim. Karıştırmamız lazım. Ben uçabiliyorum, karıştırabilirim. Büyük bir zevkle. Kaynayana kadar karıştıracağız. Minik bir puding yapıyoruz. Çabuk olacağına eminim. Bir dakika. Hadi hemen karıştıralım. Umarım tencerenin dibi yanmaz. Çünkü biraz az var. Minişlere göre çok yani. Bulabildiğimiz en küçük tencerede bu olduğuna göre. Kaynayana kadar karıştıracağız. Zaten o zamana kadar yoğunlaşmış olacak. Biz biraz karıştırıp gelelim.
Arkadaşlar baksanıza puding kıvamına girdi. O yüzden altını kapattık. Tencerenin dibi biraz yandı ama en azından puding oldu. Şimdi bunu bir kaba dökmeliyiz ve dolaba koymalıyız. Oy. Hemen pudingimizi demir tabağımıza koyalım. Minişlere göre çok fazla puding var. Ve ayrıca minişlere göre bu tabak büyük. Miniş ve ponilere göre yani. Baksanıza çok pudingimiz oldu. Bence biz bunu iki güne bitiremeyiz. Normal insanlara göre küçük ama bize göre çok fazla. Yani normal insanlara sesleniyorum. Önünüzde sizden kat ve kat büyük bir tabağın içinde puding olduğunu düşünün. Ama bu pudingi dolaba koymalıyız. Evet, hemen ben uçarak dolaba koyup geliyorum. Şşş. Hemen dolabı gidelim. Ee, elma, kabuk, neredesiniz? Elma, kabuk. Dibini sıyırıyoruz. Sadece dibini sıyırıyorum. Her yerim çikolata oldu. Benim de. Hey, dibini bensiz mi sıyırıyorsunuz? Pembiş. Uyandırmayın beni. Piş. Piş. Her yerimiz çikolata oldu. Of, aynen. Hmm. Sanırım temizlenmeliyiz. Yeterince dolapta bekledi bence. Hadi yiyelim. Aynen. Kızlar, Periminiş sen de ye. Evet sen de ye. Hadi sen de ye. Ee, puding mi yaptınız? Kocaman. Hepimize yeter. Ama sanki daha pürüzsüz, daha güzel ve daha dev gibi bir pudinge ihtiyacımız var. Yeniden mi yapacağız? Tabii ki de yeniden yapmakla uğraşmayacağız. Sadece birkaç sihir işi ile. Ama istiyorsanız kendiniz yaptığınız pudingi yiyin. Kendiniz yaptığınız pudingi yedikten sonra sihirle bunu dönüştüreceğim.
Biz daha demin tencerenin dibindekileri sıyırdık. Yani kendi yaptığımız pudingin tadını biliyoruz. Tamam o zaman. Hokus pokus. Oldu. Peri miniş, bu pürüzsüz. Tepeden bakacağım. Elma şeklinde. Üstü de kabuk tutmuş. Harika. O zaman şimdi herkes buna gömülsün. Pembiş hala uyuyor. Pembiş, gelmeyeceğim. Of tamam Pembiş. Hadi o zaman yiyelim. Hadi hadi hadi, hadi gömülün gömülün. Hmm, ha ha ha. Onlar orada dev pudinglerini yerken ben burada dev kurabiyemi yiyeceğim. Hmm, belki bir dahakinde minişler ve ponyler gerçek malzemeleriyle bir şey yaptığında belki pasta yapabilirler. Krema, çilekle süsleyebilirler ya da muzla. Bilmiyorum. Hmm, bir dahakine kurabiye de yapabiliriz. Çünkü dev kurabiye harika. Harika. Bunun aynısını yaptığımızı düşünsenize. Çok güzel olur. Neyse, görüşürüz. Bay bay.